Önerge hakkında söz isteyen Adana Milletvekili Sayın Ayhan Barut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen değerli yurttaşlarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Karkamış'taki hain terör saldırısında şehit düşen İzmir Milletvekilimiz Mahir Polat'ın yeğeni ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve buradan her türlü terör saldırısını da lanetlediğimi belirtmek istiyorum. Görüşülmekte olan yasa teklifinin beşinci maddesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Sözlerime başlarken onca yokluk, yoksulluk ve birçok imkansızlığa rağmen canıyla, kanıyla bu vatan için bedel ödeyen Ulu Önderimiz Atatürk başta olmak üzere aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi de minnetle anıyoruz. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, şehitlik inancımıza göre en büyük mertebedir. Şehit şehittir, gazi gazidir. Aralarında hiçbir ayrımcılık olmaz. Ancak A K P iktidarı şehitlerimiz ve gazilerimiz arasında bile ayrımcılık yapıyor. A K P iktidarı bir grubun sorununu çözerken diğerini de mağdur ediyor. Şehit ailelerimiz yakınıyor. Ona sağlanan imkanla bana sağlanan imkan arasında dağlar kadar fark var diye sitem ediyor. Şehit yakınları ve gazilerin devletle bütün işlerini görmek üzere şehit yakınları ve gazileri yüksek kurulunun kurulmasını istiyoruz. Şehitlerin anne ve babalarına bağlanan aylıkların en düşük memur aylığına eşitlenmesini talep ediyoruz. Şehitlerimizin ve gazilerimizin hepimize emanet ettiği çocuklarının bütün eğitim masraflarının devlet tarafından karşılanmasını talep ediyoruz. İşsiz çocuklarının da sayı sınırlaması olmadan devlette istihdam edilmesini bekliyoruz. Gaziye protez veriyorlar, bozuluyor ama yenisi için bin dereden su getiriyorlar. Bu ve buna benzer sorunların da çözümünü bekliyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir de kayıp silahlar konusu var. Bu iki bin on dört yılında on dört bin silahın kayıp olarak açıklandığı Türkiye'de on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardından bu sayının yüz bini aştığı raporlarda yer alıyor.
Bu çok vahim bir durumdur. Vahimin de ötesinde bir durumdur. Türkiye geçmişte büyük acılar yaşadı. Ancak bunlardan hala gerekli derslerin çıkartılamadığı görülüyor. Geçmişinde faili meçhul cinayetlerin, suikastlerin ve katliamların yaşandığı güzel ülkemizde bu vahşetler tam olarak aydınlatılamazken kayıp silahlarla ilgili tüyler ürpertici iddialar karşısında sessiz kalınıyor. Biliyoruz ki devletin ilgili birimleri tarafından hazırlanan raporlar korkunç gerçeği tüm çıplaklığıyla göstermektedir. Geçmişte yaşanan acıların tekrarlanmaması, ülkemizde kaosun da egemen olmaması için bu iddiaları araştırıp, soruşturup gereğini yapmayan iktidar başını kuma gömmesin artık. Milletimiz bu yüce meclisinde bir kez daha İçişleri Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığını göreve davet ediyoruz. Türkiye'de iki bin on dört yılında on dört bin silah kayıpken bu sayı on beş Temmuz darbe girişiminin ardından yüz bini aşmış durumda. Bu korkunç ve vahim konuyla ilgili derhal adım atın ve bu namluların da yarın kime döneceği meçhuldür. Yaşanacak her olumsuzlukta sorun sizindir. Değerli arkadaşlar, polisler değer, derinleşen sorunlarına çözüm için feryat ediyor. Seslerini duyurmak için, sizlere haklarını almak için feryatı figan e, içerisinde bulunuyorlar. Ağır çalışma koşulları, baskı ve mobbinge dayanamıyorlar. Haftada kırk saat çalışması gereken polisler altmış saatten fazla çalışmaktadır. Ağır çalışma şartları nedeniyle polislerin psikolojisi yete-, e, bozuluyor. Yetersiz özlük hakları, ekonomik haklılığın kötülüğü de polisleri derin kaygıya itiyor. Gelin polislerimizin haklarını verin, özlük haklarını, çalışma koşullarını iyileştirip onları yaşama bağlayalım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.